Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu benim ilk videom olacak. Ve bu videomda her türlü denediğim ama hiçbir zaman alamadığım şu Blob'un kafası şeklindeki bu yanımızda duran aksesuarı almaya çalışacağım. Hem bilmeyenler için yapılışı nasıl alındığı gösterilmiş olacak. Hem de ben almış olacağım. Çünkü ben her aldığımda bana Blob'un kafası yerine ya iksir ya da 250 para veriliyordu. Ve ben bu durumdan cidden çok rahatsız oluyordum. Sürekli denedim, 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 denedim. Ve şimdi bu videoda da en son bakacağız. Buradan daha hızlı gitmek için bir şeyler falan yapacağım şimdi. Deneyeceğim. Ve ya bu videoyu YouTube'da paylaşabilirsem YouTube'da paylaşırım ya da TikTok'ta bir hesap açıp orada paylaşırım. Bilmiyorum şu anlık. Yani şimdi gidiyoruz. Bu arada şu görüyorsunuz ev gibi olan şey bir ara bir güncellemede gelmişti bu ev olarak. Bunun içinden alabilirsiniz siz deneyerek. Şimdi zaten benimle beraber yapılışını göreceksiniz. Buradan bu arada bu güncellemede buradan bir de bu kırmızı ışın kılıcını alabilirsiniz. Bu ışın kılıcında sticker yerinde var ama bulamadım onu. Gizli bir görev diyor zaten, anlatmıyor. Sticker bölümünde olması gerekir. Zaten size yapınca bildirim gelir ama onu da buradaki altın küçük zıplayan şeyleri keserek ama sadece altın rengindeki onları keserek alıyorsunuz. Burada şimdi arıyorum ama bulamadım. Orada size zaten direkt olarak gelir alınca, kesince. Şimdi aşağı doğru iniyoruz buradan. Şu karşıda gördüğünüz oda. Buradan alıp kesebilirsiniz blobu. Aman blob parçasını yani. Bu zıplayan mor şeyi. Bunu kesince her zaman vermiyor dediğim gibi. Bana zaten bir çok yani ilk kez bu videoda yapabildim doğru düzgün bir şekilde. Buradan blobu alabilirsiniz. İksir alabilirsiniz. Ve de 250 para alabilirsiniz. Şimdi ben blobu almış oldum. Çok mutluyum o yüzden. Burada zaten ne kadar mutlu olduğumu görüyorsunuzdur ekrandan falan. Bayağı mutlu oldum yani.
Burada şimdi bir kombin yapacağım. Buna göre şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Parlıyor resmen, parlıyor ya. Bayıldım buna, cidden bayıldım. Yani harika bir şeydi cidden. Şimdi burada kombin yapacağız. Bakıyorum, çok fazla mor rengi kullanamadım kombinimde ama bence çok tatlış durdu. Çok tatlış oldu. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Umarım bulamayanlar için de yardımcı olmuşumdur. Yani böyleydi. Şimdi kombinimize geçelim hemen. Yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Bu arada YouTube'a atmak için bir tık kısa bir video oldu. TikTok'a atmak için bir tık uzun bir video oldu ama farkındayım bunun ama bu kadar oldu. Şimdi burada ben bir ekran resmi falan çekeceğim aldıklarımla. Ki gerçekçi dursun diye. O yüzden uzayabilir buraları. Burada size el falan sallayacağım. Yani dediğim gibi umarım yardımcı olabilmişimdir. Hemen gidelim, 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 gidelim. Nerede çeksek? Burada çekebiliriz bence ya. Evet, çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim. Hepinizi öptüm kocaman. Buradan öpücükler gelsin size. Pırt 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 kalbim atıyor size karşı. Bunu bilin istedim. Hepinizi öptüm. Seviyorum. Görüşürüz.